Gaziantep Baro Başkanı Bektaş Şarklı alınan karar gereği Ankara'ya doğru adliyenin önünden yürüyüşe geçti.
Evet Sayın Başkan, neler söylemek istersiniz?
Yani hükümetin bu konuda çoklu barolu ilişkin projesine karşı çıkmak için hükümetten maalesef bu konuda geri adım atacak bir açıklama da gelmedi. Daha önce yazılan bir bildiriye istinaden bu eylemlik gerçekleştiriliyor. Türkiye'nin daha ciddi sorunları var yargı ile ilgili olarak. Yani bugün bu baroların temsil sistemini tartışmak yerine, çoklu baroyu tartışmak yerine insanların adalet inancını, Türkiye'deki yargı sorunu tartışmak lazım. Öncelikle bunları çözmek lazım. Bu anlamda da biz de Gaziantep Barosu olarak bu yürüyüşe, bu anlamda tüm baroların yapacağı yürüyüşe destek olmak için çıktık. Pazartesi günü de Ankara'da bu eylemlik yine aynı şekilde devam edecek.